Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? ALES ve D G S tarzı yine bir soruyla karşı karşıyayız. Zafer Hanım'la Şüküfe Nihal yolculuk temasıyla içinde yaşadıkları toplumu ve toplumun önemli nokta nokta kadını, kişisel gelişimi ve mücadelesi içinde ezilmeden ve yıkılmadan nokta nokta bir halde göstermiş başarılı yazarlardır. Zafer Hanım'la Şüküfe Nihal'in toplum içerisinde saygı gösterilen, ezilmeden ve yıkılmadan bu işlerle mücadele eden başarılı yazarlar olduğundan bahsediyor arkadaşlar cümlede. Şöyle bir bakacak olursam, içinde yaşadıkları toplumu ve toplumun önemli bir bölümünü oluşturan kadını, bir yanını temsil eden kadını, bir sorununu anlatan kadını, C şıkkının olmadığını görüyorum. Bir açığını kapatan kadını, bu da olmadığını görüyorum. Bir ögesi olan kadını, üç şıkka indirdim sevgili arkadaşlarım. Diğer sözcüğe baktığım zaman, ezilmeden ve yıkılmadan parçalanmış bir halde dediğim zaman anlamsız olduğunu görüyorum. Ezilmeden ve yıkılmadan yaşlanmış bir halde dediğim zaman da tamamen anlamsız görüyorum. Ezilmeden ve yıkılmadan hedefine ulaşmış bir halde göstermiş başarılı yazarlardır şeklinde cümlenin daha anlamlı hale geldiğini görüyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzun doğru cevabı Edirne geliyor.